Bir önceki videomda bilgisayar mühendisliği okumak nasıl ondan bahsettim. Şimdi de bilgisayar mühendisliği okumuş olduğum Kocaeli Üniversitesi'nden bahsetmek istiyorum. Fakat bunu yaparken şöyle olacak. Yani böyle çok fazla soru geldiği için bunu söylemek istiyorum. İşte Hacettepe Üniversitesi mi yoksa işte Gazi Üniversitesi mi? Böyle bir şey yapamıyorum ben. Maalesef üniversiteye geçtikten sonra bunu biraz daha anlarsınız diye düşünüyorum. Çünkü bir üniversiteye gittiğinizde daha çok onu bilebiliyorsunuz. O yüzden hani Kocaeli Üniversitesi'ni gidip de Gazi Üniversitesi ile ya da Eskişehir Üniversitesi ile kıyaslamayacağım. Sadece Kocaeli Üniversitesi'nde okumak nasıl bir şey? Bunu dobra bir şekilde iyileriyle kötüleriyle ben ne düşünüyorum, okumak güzel miydi, e, nasıl ilerledi onlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle imkanlarından başlayalım. Biraz bilgisayar mühendisliği üzerinden gideceğim çünkü benim okuduğum bölüm bu ama mühendislikler hakkında da ufak tefek bilgim var. Onlardan da bahsedeceğim. Şöyle e, aslında akademik kadro olarak fena fena olmayan bir kadrosu var diyebiliriz okulun. Özellikle elektrik elektronik alanında da güzel hocaları olduğunu biliyorum. Endüstri mühendisliği alanında da aynı şekilde güzel hocaları olduğunu biliyorum bölümün, e, okulun e, mühendislik alanında. Ve bölümlerdeki kaynakların yeterliliği aslında birazcık az ve eski aslında ama yenilenme var. Mesela bilgisayar mühendisliği alanında yeni e, bilgisayar sınıflarından birisinin e, bilgisayarlarının hepsi yenilendi. Ve aslında okulda birçok bilgisayar sınıfı var. E, aslında eski olsa bile yeterli denilebilecek düzeyde hepsi. İnternet bağlantı hızları e, aslında bölümlerdeki internet hızları iyi ve dalgalanma oluyor tabii ki okuldaki öğren- o anlık o anki öğrenci sayısına göre dalgalanma oluyor. İşte yedi yüz sekiz yüz megabaytları gördüğünüz de oluyor. yüz megabayta düşüp daha düşük olduğunuz da oluyor. Ama böyle işte bir iki megabayt gibi saçma sapan megabaytları almıyorsunuz. Genelde işinizi görecek ve bir sayfayı hızlı bir şekilde görüntüleyebileceğiniz bir internetle karşılaştım ben. Çok kötü anlar olmuş olabilir. Ben karşılaşmadım çünkü aslında çok fazla e, okulda ders çalışan birisi değildim. E, kendi e, evim olduğu için orada çalışıyordum ama ben her çalıştığımda yeterli bir internet seviyesi vardı. Ve bu da işinizi görüyor. Aynı şekilde kütüphanelerinde de yeterli, kütüphanesinde de yeterli internet seviyesi oluyor. E, kaynakları bu şekilde. E, bölümlerde yeterli internet var ve e, aslında kablo ile bile erişebiliyorsunuz. Bazı yerlerde açıkta kablolar var. Bilgisayarınızı takıp direkt internete erişebiliyorsunuz. E, bölümdeki materyaller ve hani dediğim gibi diğer şeyler biraz eski e, kalıyor maalesef. Ama mühendislik bölümündeki hocaların fena olmayan iyi hocalar olduğunu söyleyebilirim. E, gerçekten alanında çok başarılı hocalar da var. Onları da göz ardı etmemek lazım. Bu şekilde hocalara sahip. Bilgisayar mühendisliği bölümü de aslında şunu söyleyebilirim. Hepsi çok iyi niyetli, çok iyi hocalar. Fakat bazılarıyla tabii ki üniversitede anlaşamıyorsunuz. Ama şunu diyeyim, yani iyi bir eğitimci olmak ve alanında iyi olmak çok farklı şeyler. Çok iyi eğitimci olan hocalarımız vardı ve anlattıklarını çok iyi anlıyorlardı. Ama diğer hocalar da alanında iyi insanlar. Bunu söyleyebilirim. Hani şunu demiyorum, bu adam kötü, alanında iyi değil diyemiyorum. Çünkü bu şekilde değil. Üniversiteye gidince böyle oluyor. Sevemediğiniz hocalar oluyor ama o kişi aslında alanında iyi. Bunu söyleyebilirim. Hepsi alanında iyi hocalar. Ee, okulu bitirdiğim için şu an yağcılık durumu da yok. Yani bu şekilde bir şey düşünmeyin.
Onun dışında devam edecek olursak zaten o tıp için biraz ilerleyelim. O, okul tıpçı bir üniversite olarak geçiyor e, birçok alanda. Çünkü rektörümüz bir e, tıpçı. Bu sayede aslında daha fazla imkan verildiğini söyleyen öğrenciler var ama e, ben doğrudan böyle bir şeyle karşılaşmadım ama tıp için gelecekseniz bunu düşünebilirsiniz. Kampüsünden biraz bahsedelim. Umuttepe kampüsü aslında fena olmayacak bir kampüs. E, tabii ki eleştirilebilecek yönleri var ama çok fazla eğimli bir kampüs. Sadece onu söyleyeyim ama e, e, çok fazla eğimli bir kampüs ve şehre çok uzak. Aslında en büyük sıkıntılarından birisi bu. Hatta ikisi, eğimli olması ve şehre uzak olması. Ama onun dışında bence imkan daha iyi, imkanları iyi bir kampüs diyebilirim. E, birçok şeye erişiminiz var. E, şöyle bir şey yok. E, hani bu filmlerde ya da işte fotoğraflarda falan görüyoruz ya, insanlar üniversitesinin bahçesine gidiyor ve e, orada çimlerde oturuyor. Çimlere oturabileceğiniz sadece işte elli metrekarelik falan bir alan var. Artık orası belki biraz daha büyüktür ama yemekhaneye giderken sağda kalan e, bir alan var. Yeşil. Çok ufacık bir alan ve e, oturamıyorsunuz genelde. E, dolu olduğu oluyor ya da güneş yüzünden tercih etmiyorsunuz. Ama öyle yani çimlere oturmak gibi bir hayaliniz varsa Kocaeli Üniversitesi yanlış bir üniversite. Ama tabii ki bu bir e, e, negatif bir yanı olsa da hani üniversite içerisinde kampüste vakit geçirebileceğiniz alanlar oldukça fazla. Birden fazla sadece kampüs içerisinde kafe var ve hemen kampüsün dışında da aslında kafeler mevcut ve e, kaliteli kafeler de mevcut. Hatta bunların arasında e, Starbucks ve Coffee Chefs gibi büyük e, kafeler de var. Hatta Starbucks ve Coffee Chefs çok yeni açıldı ama direkt kampüsün hemen yanında bunlar da konumlanıyor ve e, birinde e, yani hemen hemen hepsinde vakit geçirebiliyorsunuz. Yani yer oluyor ve e, bu sayede e, aslında kampüste vakit geçirme e, şeyiniz de artıyor. Yani arkadaşlarınızla güzelce vakit geçirebileceğiniz yerler var. Kafelerden gitmişken aslında şöyle bir şey var. E, yemekhanesinde de aslında uygun fiyatlı yemek yiyebildiğiniz bir yer Kocaeli Üniversitesi. Ben en son gittiğimde, tabii pandemi yüzünden uzun bir sürede gidem, uzun bir süredir gidemiyorum. Hatta buradan tanıtmamın sebebi de o. Gönül isterdi ki üniversite kampüsünde gezerek tanıtabileyim ama maalesef böyle bir imkan yok. O yüzden ben e, neredeyse iki sene oldu Kocaeli Üniversitesi kampüsünden yemek yiyeli. E, ama e, uygun fiyatlıydı. Yani biz en son üç ya da üç buçuk lira diye hatırlıyorum. Ben üç ya da üç buçuk liraya işte e, bir yemek, e, bir çeşit yemek, yanında bir karbonhidrat, yani artık pilav, e, makarna, bu tip bir şey, bir çorba, e, salata büfesi oluyordu. E, ve iç, yanında içecek ya da meyve gibi şeyler de veriliyordu. Yani aslında tepsinizi dolduracak kadar alıyorsunuz ve doyurucu oluyor. Çok lezzetli olduğunu söyleyemem. Tabii ki çok ucuz bir yemek olduğu için çok lezzetli, e, böyle aham şaham bir şey beklemeyin ama bir öğrenci için e, o fiyata süper denilebilecek bir şey olduğunu söyleyebilirim. Hemen yemekhanenin altında zaten çok yine büyük e, kafe alanları konumlanıyor ve buradaki yemekler de aslında çok pahalı değil. En son gittiğimde üç buçuk liraya lahmacun yiyorduk ve lezzetliydi. Yani yemekhanedeki yemeklerin lezzetini hani on üzerinden üç dersek oradaki lahmacunlar da on üzerinden altı yedi falandı. Yemeği beğenmezseniz böyle bir tercih de yapabiliyordunuz ve diğer şeyler de bu kadar bu kadar değil, çok pahalı değildi.
E, yemekhanenin ve aslında üniversitenin tepedeki konumu, Umuttepe kampüsünün tepedeki konumundan dolayı okulun birçok yerinin çok güzel bir manzarası var. E, ve buna kafeler falan da dahil. O yüzden aslında oturmak keyifli ve havadar. E, yani vakit geçirmeniz için uygun. Şimdi hep vakit geçirmekten bahsettik aslında. Biraz da kütüphanelerinden bahsedelim. Bence kütüphanesi yeterli büyüklükte bir kütüphane ve içerisinde birçok kitabın da bulunduğu bir kütüphane aslında. Yani dışarıda bulamadığınız bazı kitaplara bile erişebiliyorsunuz. Yani büyüklüğü gayet iyi. Sadece büyüklüğünün şöyle bir problemi var. Sınav zamanlarında e, kütüphanede çok çalışmak istiyorsanız e, biraz yer bulmanız zor oluyor. Çünkü aslında e, Kocaeli Üniversitesi çok fazla öğrenciye sahip bir üniversite ve bu kadar üniversiteye e, sınav döneminde herkes çalışmak isteyince yeterli olmuyor. Ama normal zamanlarda e, genellik, genellikle değil, hatta hemen hemen her zaman boş yer oluyor kütüphanelerinde. Yani ders çalışmak için boş ama sınav zamanlarında yani sabah altı yedi gibi gidip yerinizi kapmanız gerekiyor ki ben böyle bir şey yapmadım. E, ama hep dolu oluyor. Ama onun dışında sınıflarınız da zaten hep açık olduğu için oralarda da sınav zamanlarında ders çalışabiliyorsunuz arkadaşlarınızla eğer ders çalışacaksanız. E, Besyo, e, Besyo biraz Umuttepe kampüsüne çok yakın olmasına rağmen biraz aşağıda yer alıyor ve orada da aslında normal öğrencilerin de spor yapabileceği, basket oynayabileceği ya da diğer sporları yapabileceği e, salonlar açık bir şekilde öğrencilere öğrencilere hizmet ediyor diyebiliriz. Bu, bunun içinde havuz da var. Havuz, e, ben en son gittiğimde işte bir test oluyorsunuz herhangi bir e, bulaşıcı hastalık taşımadığınıza dair. beş liraya havuza bir saatlik giriş yapabiliyorsunuz ve kullanabiliyorsunuz. Kullanan arkadaşlarım vardı ve aslında memnundular ve e, bu şekilde bir imkanı da mevcut okulun. Şimdi aslında hep Umuttepe kampüsünden bahsettik. Umuttepe kampüsü e, ana kampüs ve Umuttepe kampüsünün hemen yanında da e, farklı bir kampüs olarak geçiyor mu bilmiyorum ama Kocaeli Üniversitesi'nin e, hastanesi var. Tıpçılar da burada konumlanıyor. Farklı bir kampüs olarak geçmiyor diye düşünüyorum. Ama e, aslında birçok kampüsü var Kocaeli Üniversitesi'nin ve e, hemen hemen Kocaeli'nin birçok yerine yayılmış durumda. Bunlardan aslında şu an e, bahsetmemin en önemli oldu, olan kampüslerinden birisi de Güzel Sanatlar olabilir. Çünkü mimarlık düşünüyorsanız e, burada olacaksınız. Ve bu kampüs de aslında bence en iyi yerde olan kampüslerinden birisi. Çünkü direkt İzmit merkezde e, Güzel Sanatlar Kampüsü ve e, Mimarlık Fakültesi de buranın içerisinde bulunuyor. Ve Güzel Sanatlar'da Kocaeli Üniversitesi'nde olan birçok bölüm yine burada konumlanıyor ve bence cidden Umuttepe'den bile yeri iyi diyebiliriz. Çünkü direkt merkezde ve e, inanılmaz kolay ulaşımı olan bir yer. E, bu, bu, e, bu yönüyle çok iyi. Mimarlık bölümünü okuyan birkaç kişiyle sohbet etme fırsatım oldu. Çok zor olduğunu söylüyorlar. Hemen hemen herkes aslında bölümünün zor olduğunu söylüyor. O yüzden eğer seviyorsanız tabii orayı da düşünebilirsiniz. Ama iyi bir kampüsü var. Ama çok küçük bir kampüs var. Onu da söyleyeyim. Yani Umuttepe kampüsüne göre imkanı çok az olan, sadece derslikleri olan ve ufak ama konumu güzel bir kampüs diyebilirim. Ama ufaklığının aslında çok bir zararı olmuyor. Çünkü hemen o kampüsten çıkıp, şu an adını bilmiyorum, o kampüsten çıkıp sahile yürüyüş mesafesinde ulaşabiliyorsunuz. Yani yürüyüş mesafesi de maksimum on dakika falandır. İşte tramvaya binip çok alakasız bir yere, yani Kocaeli'nde ulaşmak istediğiniz bir yere ulaşabiliyorsunuz.
İşte tren garına yine tramvayla ulaşabiliyorsunuz. Otogara tramvayla ulaşabiliyorsunuz. Yani yakın bir civarda bir yurda geçerseniz bile çok avantajlı olacaksınızdır. Ben de ilk senemde e, merkezde bir yurtta kalmıştım. O kampüse de oldukça yakındı. E, tabii bunun yanında çok kötü olduğu söylenen bir kampüs de var. Burada e, uçak uçak teknisyenliği okuyanlar genelde burada konumlanıyor. Adını şu anda bilmiyorum ama kampüsün bahçesinde ineklerin gezdiğini söylüyorlar. E, burada okumayı düşünüyorsanız biraz araştırın. E, okuyanlar genelde memnun değil. Okuyan arkadaşlarım vardı çünkü benim ev arkadaşım da burada okuyordu. Bir de şundan bahsetmek lazım. Ko- Kocaeli sanayileşmenin çok gelişmiş olduğu bir e, şehir. O yüzden hatta, hatta işte sanayinin başkenti gibi lakapları da var. Bu şekilde de geçiyor ve gerçekten çok fazla sanayi bölgesi görüyorsunuz. O yüzden aslında yani ben mühendislik okuduğum için mühendislik bölümünden e, çok daha fazla tanıdığım insan var. Ve e, çevremdeki hemen hemen herkes çok rahat iş buldular. Hani bu e, iş bulma sıkıntısı yaşayan birçok e, insan olduğunu görüyoruz çevremizde ama Kocaeli Üniversitesi'nde bunu biraz daha e, bu yönden biraz avantajlı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü sanayilere yakın olunca yani şöyle bir imkanınız da oluyor. İşte üçüncü sınıfta işte uzun dönem stajınıza herhangi bir firmaya girebiliyorsunuz. Çünkü e, şimdi çok fazla firma olduğu için yani bu öğrencilerin hemen hepsi, hemen hemen hepsi girebiliyor. Yani başka bir şehirde işte sadece bir, bir iki öğrenci uzun dönem staja ya da normal staja firmalara girebilirken Kocaeli Üniversitesi'nde bu biraz daha geniş çünkü çok fazla firma var ve hemen hemen herkes herhangi bir yere girip e, bu şekilde değerlendirebiliyor ve bu da aslında bence büyük bir avantaj. Bu yönden de avantajlı olduğunu söyleyebilirim mühendislik alanları için. Üniversitede normal takılma alanlarından bahsedip bir de imkanlarından bahsettikten sonra nelerinden bahsedebilirim? Yani şimdi bu kadar bahsedebiliyorum sanırım. Bilgisayar mühendisliği videosunda da hemen hemen bütün yorumlara cevap vermeye çalıştım. Eğer yorumunuza cevap veremediysem özür dilerim. Gözümden kaçabiliyor çünkü çok fazla yorum oldu. Ama soruların bazıları benzer de olduğu için cevap vermediğim oluyor. Diğer yorumları da okuyup fikir edinebilirsiniz. Bu, bu videoda da hemen hemen bütün yorumlara cevap vermeye çalışacağım. Sorularınızı merak ediyorum aslında. Bekliyorum da. E, cevap vermek için elimden geleni yapacağım. Umarım faydalı bir video olmuştur. E, kendinize dikkat edin. İyi günlerde kalın.
Oh no, that is what they all say when they see me pouring some more. Oh, oh, think it's empty again. Better fill it up before I go. Cause I'm loving it, feeling it, touch me and being it, see what I see in it. I'm typical, messing around with it, mix it up, go with it, fuck with it, flow with it, let it all go. Oh Lord, think you know what I'm like, but you don't fall, you lose control.